Tamam, ucu.
Ha, ha, ha.
Böyle.
Ha, gördün mü?
Böyle.
Bak kestim.
Tamam, öğrendim işte.
Ama beriden alacaksın daha beriden.
Tamam ama hareketi öğreniyorum.
Şey, otun olduğu yerden.
Ya, beriden şu.
Dur.
Devamı şurada kaldı. Sen nereye gidiyorsun? Ucunu şuradan geçireceksin turpanı şöyle bak. Şöyle gideceksin. Ha bak.
Ha şöyle.
Ha bak.
Şöyle.
Çok da açılmaya gerek yok. Önce öğren diyor. Sonra açılır. Beri al beri turpanın ucunu.
Siz bir daha yapar mısınız? Ahmet amca bir daha yap sen.
Böyle.
Ben video...
Ha bak bak yaptım bak.
Heh.
Bir dakika, öğreniyorum.
Ha bak gördün.
Ah, oldu işte, öğrendim.
Çok ileri götüm ha beriden çek.
Öğrendim.
Öğrenmedin daha. Daha, daha, daha bir kere yaptın da.
<laughs> Ama tamam işte.
Ha ha bak.
Anladım nasıl.
Tırpanın yüzünü yatır yere. Ha öyle çağır. Ha bak ha ha. Burayı koyun ama öteri alıyorsun şurada.
Vay anasını. Tamam, mantığın
Bak yavrum bak bak. Bak ucunu iyi bak ucuna bak. Bak. Önce ucunu çağır şöyle şurasını önce değil bak. Düzdeki ettikçe ettikçe sonra öteri şöyle gidersin.
avuçlu yok.
Ha bak. Şuralardan öğren. Sonra doğruya doğru gidersin. Hadi.
Amca teşekkür ederim.
Hadi. <laughs> Ateşi mi?
İki gündür öğretemedi bana.
Ali mi?